Hepsi.
Hoş geldiniz. Minecraft indirelim arkadaşlar. Nasıl indirildiğini rehberinize göstereceğim. İlk birileri gelsin. Bir dahaki canlı yayınlarda gelecek. Hepiniz gelebilirsiniz arkadaşlar. Gelmenizi ben de isterim. Tabii ki durdurmayacağım canlı yayını. Minecraft'ın nasıl indirildiğini de size göstereceğim. Minecraft APK. Arkadaşlar sürüm yazıyorum. Bir kere yazacağım. 1.21.70 kaç olsun? Arkadaşlar 1.21.71.01. Bunu da yazıyorum arkadaşlar. Sürüm kaçtı? Tamam. Sürüm kaçtı? 1.21 nokta. Ah, yazamadım bir dakika. Sürüm 1.21.71.01.
Bir daha yazmayacağım arkadaşlar. Tek orası. Şimdi buradan indirelim. Ben böyle indiriyorum ya. Bu kaç versiyonu? 71.01. Şuradan indirelim. Arkadaşlar iniyor şu an. Oynayınca bize haber verir zaten. YouTube'a girelim biraz.
YouTube Studio adlı.
Az video izleyelim arkadaşlar. Oynayınca zaten bize haber verir arkadaşlar.
Çekmek için bu yayını
Bu videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Ben böyle abone olmayı arkadaşlar abone olmayı sakın için. Lütfen abone olmayı arkadaşlar. Like lütfen ya.
Deixa a timidez de lado.
Annem basmış tuzu yemeğe, uyumuş kalmış öylece.
Bugün McDonald's'a geldik ama yanımda bir sürpriz var. İşte tavuğum.
Merhaba. Bir altılı nugget alabilir miyim? 5 tane olsun.
Ben var mıyım YouTube'da? Bir tane uygulamadan açtım ama YouTube'dan tarafından mı atmış benim? Oradan atmadıysa ne diyeyim ben şimdi? Benim burada kendi canlı yayınımı görmem lazım. Arkadaşlar bir dakika lütfen. Canlı diyelim. Lan ne oluyor? Buradan kendi ismimi arattıracağım. Minec VR Vail. Minec VR.
Arkadaşlar, bir canlı yayını kapatıyorum. Yerine açacağım hemen izninizle. Uji Pochi, Uji Santa, Uji Pochi, Uji Santa. Arkadaşlar.